Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu tatlı bebişimizin oyununu oynuyoruz. Şu hiç yerinde durmayan tuvalet bezini takmamız. Korkuyorum senden bebecik. Bana niye öyle bakıyorsun ha? Bana niye öyle? Oğlum senin gözünde ne var öyle? Sen göz damlası kullanmadın mı hiç? Senin gözün ne kadar büyük. Şimdi buzdolabından biberon'u alacağız. Ama ben biberon almayacağım. Sağlıksız beslensin. Oo, domates. Şimdi domates getiriyorum. Yalan bunu domatesi. Ya domatesi. Ye. Heh. Orada kemir onu. Kemire dur sen onu. Havuç yok mu? Havucu iyi kemirir. Salam. Canım salam çektirme bak oyun. Döverim bak. Bebeğe bak bunu veriyoruz. Bebek süt içirmeye çalışıyor ya. Sen illa tuvaletini yapmak zorunda mısın? Bak kaybolacaksın değil mi sen? Bak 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 bak. Ne kadar tatlısın lan ama. Tatlı değil mi? Kel bebek. Ama bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Baba. Lan. Bir dakika dur lan. Kayboldu da o dur. Şurada bir yerde olması lazım. Baba bu sen niye kelsin lan? Doğan bebeğin böyle kıvılcım gibi saçlar olmaz mı arkadaşlar, değil mi? Yok lan yok, sen böyle hep böyle çocukluğundan büyüklüğüne kadar böyle hep böyle dur. Sana bir de masal okuyacağım ha. Ben derim anlatırım, bu çocuk beni çok uğraştırıyor. Ben niye yani temizlik görevlisi olmuşum ki? Bakıcı olmuşum. Temizlik görevlisi diyorum. Bak sen iyi dur, döverim bak. Tamam mı? Yavaş. Sakin ol, sana oyuncak vereyim mi? Bak. Tatlı arkadaşın burada. Tamam mı? Tavşan arkadaşınla şimdi okumaya başlıyorum. Prens ve Kedi her zaman güzel bir masaldır. Arkadaşlar ben hiç böyle bir hikaye duymadığım için iki dakikada okuyorum. Arkadaş çok hızlı okumuyorum uyum. İki saniyede kitap okuyan adam gibi. Bak bu burada ne yapıyordu? Bitti işte kitabımız bak. Sen uyudun. İyi geceler. Hemen çıkalım. Biz rahatladık. Şimdi bir kanepede T V izleyeceğiz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar biraz hızlı oldu. Zaten bu bölümü bitirdikten sonra diğer bölümleri de getiririm ama hiç beğeni abone almıyorum. altı beğeni, hepsine de beş beğeni almışım ya. Hiç yorum da yapmıyorsunuz. Abi bunu çek. Abi ne? Kardeşim şunu çek. Bunu hiç demiyorsunuz. Nerede benim bebecik? Bebecik burada değil. Hayır hayır, bebecik burada değil. Bebecik orada değil. İlla aha, odasına gideceğiz. Oradan bakacağız. Oraya spamlanacak herhalde. Nerede oğlum? Lan. O odada kilitli kaldım sandım. Arkadaşlar ben bunu oynamıştım herhalde.
Oğlum niye yatağından çıkıyorsun? Canım benim. Lütfen ama yatağından çıkma da annem baban gelsin. Senin uyuduğunu görsün, tamam mı? Ben burada senin anneliğini babanını yapmıyorum. Bakıyorum sana sadece. Tamam mı? Sen uyu. Hadi benim canım. Lan peluşu ne yaptın? Nereye fırlattın o oyuncuyu? Sende bir şiddet içeriği var ya. Aa, peluşu koymazsak uyumazmış. Hem fırlatıyorsun hem de uyu diyorsun. Lan. <sighs> Bak döverim. Hiç daha önce de oynamıştım ben bunu. Hiç böyle bir şey demedi. Alacaksın bunu böyle tutacaksın buradan. Seni döverim bak, tamam mı? Ah. Uf. Uf. Bu bölümü burada bitiririm vallahi. Peluş nerede peluş? Peluş kedi topla. Peluş kedi niye gelmiyor? Al peluş kedi. Ha. Tavşanı sevmedin mi? Dur ben de tokatlayayım bunu. Ah bak attım. Çık kapıyı kapatıyorum. Sen kendiliğinden uyu. Tamam mı? Rahatladık. Şimdi kanepede T V izlemeye koyuluyoruz. Her zaman dört dakikalık bir video çekerim. Arkadaşlar görüşürüz. Bu burada bölüm bitiyor. Ben en baştan başladım. Size bütün bölümleri mis mis atacağım. Siz de oh mis gibi izleyeceksiniz. Mis baba. Ama beğeni atma. Atmayı unutmayın baba ya. Lütfen üzülün. Ben bu videoları öylesine koymuyorum ki. Bir beğeni atın. Para kazanamasan da beğenin. Çok videom yok tamam olabilir ama videoları hani siz beğeni attık sıra çoğaltacağım. Özür dilerim bu reklam için.
Lahmacun mu çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne girin.
Ya yeter yemek sepeti. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Sepeti bilir. Yemek
Bay bay. Beğeni atmayı unutmayın bak. Oradayım, görüyorum.